Bir varmış, bir yokmuş.
Varmış bir yokmuş.
Merhaba çocuklar. Şimdi size Pamuk Prenses masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer teller iken, sizler anne ile babanızın beşiğini tıngır mıngır söyler iken, uyusunlar diye ninniler söylerken, çok ama çok eski zamanlarda büyük bir ülke varmış. Bu ülkeyi yöneten kral ve kraliçe halk tarafından çok seviliyorlarmış. Çünkü kral ve kraliçe halkına eziyet yapmıyorlar, onlara çok iyi davranıp çok iyilikler yapıyorlarmış. Kraliçe bir gün bir koltukta oturarak nakışlerken hayal kuruyormuş. Bir çocuğum olsun diye Allah'a da dua ediyormuş. Derken birden parmağına iğne batmış ve işlediği gergefin üstüne üç damla kan akmış. Kraliçe kan damlalarına bakar bakmaz, çocuğum kız olursa teni kar kadar ak, yanakları kan gibi kır, al, saçları da pencerenin çerçevesi gibi kapkara olsun diye geçirmiş içinden. Allah'a da böyle dua etmiş. Bu olaydan kısa bir süre sonra bir kız çocuğu dünyaya getirmiş. Kızı tıpkı içinden geçirdiği gibi bir kızmış. Ona Pamuk Prenses adını vermişler. Ne yazık ki kraliçe doğumdan birkaç saat sonra yaşamını yitirmiş. Bir yıl sonra kral yeniden evlenmiş. Yeni kraliçe çok güzel bir kadınmış. Güzelliğine güzelmiş ama bir o kadar da kibirliymiş. Kendisinden daha güzel birinin olabileceğini düşüncesine bile tahammül edemezmiş. Odasında sihirli bir ayna varmış. Her gün o aynanın karşısına geçer, saatlerce kendisini seyreder ve sonra da "Ayna ayna söyle bana en güzel kim bu dünyada?" diye sorarmış. Ayna da hiç durulamadan "Sizsiniz kraliçem" dermiş. Fakat Pamuk Prenses on dört yaşına geldiğinde bir gün ayna şöyle demiş. "Güzelsiniz kraliçem, güzel olmasına ama Pamuk Prenses sizden daha güzel." Kraliçe bunu duyunca çok kızmış. Öfkesinden ne uyku girmiş gözlerine ne de bir lokma yemek yiyebilmiş. Ne yapmalı, ne etmeli diye düşünüp durmuş günlerce. Sonra kararını vermiş ve sarayın avcısını çağırmış huzuruna.
Pamuk Prensesi ormana götür. Orada öldür. Öldürdüğüne kanıt olarak da kalbiyle ciğerini sök, bana getir. Avcı Pamuk Prensesi ormana götürmüş. Bıçağını çekmiş fakat Pamuk Prenses'in ağladığını görünce onu öldürmeye kıyamamış. Pamuk Prenses ağaçların arasına dalıp gözden kaybolurken ben yapmadım ama hava kararıncaya kadar bir ayı veya kurt benim yapamadığımı yapar nasıl olsa demiş. Yolda genç bir yaban domuz çıkmış avcının karşısına. O da hayvanı oracıkta öldürmüş. Kalbiyle ciğerini söküp kraliçeye götürmüş. Ama Pamuk Prensesi avcının düşündüğü gibi ne bir ayı ne de bir kurt yemiş. Akşam olup hava kararınca dağların ardında küçük bir eve gelmiş. Kapısını çalmış. Açan olmamış. Cesaretini toplayıp içeri girmiş. İçeride üzeri yenmeye hazır yiyeceklerle dolu yedi küçük tabağın bulunduğu yedi küçük sandalyeli uzun bir masa varmış. Duvar dibinde de yedi yatak diziliymiş. Beklemiş, beklemiş ama kimsecikler gelmemiş. Çok aç ve çok yorgun olduğu için daha fazla bekleyememiş. Ve her tabaktan bir kaşık yemek almış. Yedi yataktan yedisine yatıp uykuya dalmış. Biraz sonra evin sahipleri eve dönmüşler. Dağların derinliklerinde bulunan bir gümüş madeninde çalışan yedi cücelermiş bunlar. Pamuk Prensesi görünce ne kadar güzel bir kız demişler. Sabah olup uyandığında Pamuk Prenses cüceleri görünce önce çok korkmuş. Ama kısa bir süre sonra onlardan bir kötülük gelmeyeceğini, onların çok iyi insanlar olduklarını anlamış. Yedi cüceler Pamuk Prenses'ten evlerini çekip çevirmesini istemişler. O da hemen kabul etmiş. Hoşça kal demişler. Yedi cüceler işe giderlerken kapıyı kimseye açma sakın. Üvey annen burada olduğunu öğrenirse seni tekrar öldürmeye kalkar. Bir gün kraliçe tekrar aynasının karşısına geçmiş. Aynadan şu cevabı alınca suratının aldığı şekli varın siz düşünün artık. Pamuk Prenses yedi cüceye başından geçenleri bir bir ne bir eksik ne bir fazla anlatmış. Üvey annesinin onu öldürmek istediğini ve avcının elinden zor kurtulduğunu ve kaçtığını anlatmış.
Pamuk Prenses'in hikayesini dinleyen yedi cüceler Pamuk Prenses'ten burada kalarak evlerini çekip çevirmesini istemişler. O da hemen kabul etmiş. Ve ondan sonra Pamuk Prenses orada kalmaya karar vermişler. Yedi cüceler madende çalışıyorlar ve her gün işe gidiyorlarmış. Ve her gün sabah erken işe giderken hoşça kal Pamuk Prenses, sakın kapıyı yabancılara açma, tanımadığın insanlara kapıyı açma, yoksa üvey annen gelir seni tekrar öldürmeye kalkar sonra diye tembihde bulunuyorlarmış. Bir gün kraliçe tekrar aynasının karşısına geçmiş. Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada diye sormuş. Ayna, güzelsin kraliçem, buraların en güzeli sizsiniz. Ama ne var ki yüksek dağların ardında cücelerin küçük şirin evindeki Pamuk Prenses dünyalar güzeli diye söylemiş. Bunu duyar duymaz kraliçe hemen kolları tekrar sıvamış. Yaşlı bir satıcı kadın kılığına bürünmüş ve elinde içi kurdele dolu bir taplayla dağlara doğru çıkmış. Cücelerin evine varınca kurdelerim, harika kurdeleler diye seslenerek kapıyı çalmış. Kimin geldiğine bakmak için pencereye çıkan Pamuk Prenses kurdeleleri görünce içi gitmiş. Bunda ne kötülük olabilir ki diye düşünerek kapıyı açmış. Bunu mu beğendin güzelim demiş kraliçe kurdeleyi Pamuk Prenses'in boynuna takarken. Sonra kurdeleyi sıktıkça sıkmış. Ta ki Pamuk Prenses ölü gibi boylu boyunca yere uzanana kadar. O gece yedi cüceler Pamuk Prenses'i o halde bulmuşlar. Kurdeleyi kesmişler ve Pamuk Prenses hayata dönmüş tekrar. Böylece kraliçenin elinden ikinci kez kurtulmuş Pamuk Prenses. Ertesi sabah kraliçe aynasının karşısına geçmiş yeniden. Ve aynaya, ayna ayna söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada diye sormuş. Ayna yine aynı cevap vermiş. Kraliçem, siz güzelsiniz, siz en güzelsiniz ama Pamuk Prenses hala güzel.
Kraliçe bunu duyar duymaz Pamuk Prenses'in yaşadığı haberini almış. Hemen kılık değiştirmiş ve bir kez daha dağların yolunu tutmuş. Taraklarım var, harika taraklar diye seslenmiş. Cücelerin evinin kapısında Pamuk Prenses yaşlı kadının elinde tuttuğu tarağı görünce başına gelenleri hemencecik unutuvermiş ve kapıyı açmış. Saçların ne kadar güzel, bırak ben tarayayım demiş kraliçe. Ama tarak zehirliymiş. Başına değer değmez Pamuk Prenses ölü gibi yere uzanıvermiş. O gece yedi cüceler saçından tarağı almışlar ve Pamuk Prenses yeniden hayata dönmüş. Böylece kraliçenin elinden üçüncü kez kurtulmuş Pamuk Prenses. Ertesi gün kraliçe tekrar aynasının karşısına geçmiş. Ayna ayna söyle bana, benden güzeli var mı bu diyarda demiş. Ve kraliçe aynanın karşısında aynı cevabı almış. Kraliçem, siz mutlaka çok güzelsiniz ama Pamuk Prenses hala güzel demiş. Bu durumda kraliçe Pamuk Prenses'in hala yaşadığını öğrenmiş. Öfkesi burnunda, bu kez en büyülü iksirini hazırlamış. Bir elmanın yarısına sürmüş. Sonra da yaşlı bir dilenci kılığına girip yola koyulmuş. Güzel kızıma tatlı bir elma, güzel kızıma tatlı bir elma, benden armağan demiş. Kraliçe pencereden bakan Pamuk Prenses'e. Pencereden de verebilirim, kapıyı açmana gerek yok. Kötü diye mi almıyorsun yoksa demiş kraliçe. Pamuk Prenses'in kararsız olduğunu görünce. Sonra da zehirsiz tarafından ısırmış ve al bak harika diyerek uzatmış yanakları gibi al al elmayı Pamuk Prenses'e. Pamuk Prenses elmanın zehirli kısmını ısırınca cansız yere uzanmış. Kraliçe pencereden içeri Pamuk Prenses'e bakmış. Nihayet senden kurtuldum, artık dünyanın en güzeli benim demiş. Oradan doğruca saraya gitmiş. Ertesi gün aynaya kimin en güzel olduğunu sorduğunda ayna sizsiniz kraliçem deyince dünyalar onun olmuş. Bu sefer cücelerden hiçbiri Pamuk Prenses'i uyandıramamış ölüm uykusundan. Aradan üç gün geçmiş, bütün umutlarını kaybetmişler. Fakat nedense Pamuk Prenses hiç de ölü gibi durmuyormuş.
O yüzden yedi cüceler onu gömmemişler ve camdan bir tabut içine koymuşlar. Tabutu da yüksek bir tepenin en tepesine yerleştirmişler. Günlerden bir gün cüceleri ziyarete gelen bir prens oradan geçerken camdan tabutun içinde Pamuk Prensesi görmüş. Ve hemen ona aşık olmuş. Onu sarayına götürmeme izin verin diye yalvarmış prens yedi cüceler. Yedi cüceler ona acımışlar ve izin vermişler. Prensin uşakları tabutu kaldırırken Pamuk Prenses'in boğazına takılmış olan zehirli elma parçaları pat diye düşmüş ağzından. Pamuk Prenses doğrulmuş. Nerede olduğunu anlamadan gözünü açmış. Yakışıklı prensi karşısında görmüş. Görür görmez de ona aşık olmuş. Birkaç hafta sonra nişanlanmışlar. Derken kırk gün kırk gece süren bir düğün yapmışlar. Düğüne çağrılan arasında Pamuk Prenses'in üvey annesi de varmış. Üvey annesi sarayın soluna girer, salonuna girer girmez Pamuk Prenses tanımış. Ama bu sefer ona bir şey yapmaya fırsat bulamamış. Çünkü prensin adamları cadıyı yakalamış ve onu hiç kötülük yapamayacağı uzak ama çok uzak bir ülkeye sürgüne göndermişler. O günden sonra Pamuk Prenses güzelliğinin yanında mutluluğu ile de bütün ülkede ün salmış. Gökten düşmüş üç elma, biri Pamuk Prenses'e, biri prense, biri de siz çocuklarımıza.